Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda LGS sonucumu sizlere göstereceğim. Şu an kağıtta ve elimde 2021 yılı sınavda öğrenci alan öğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınav sonuç bilgileri diye yazıyor. Bunları size göstereceğim. Yorumlarda görmüştüm. Önceki attığım videolara yaptığınız yorumlarda görmüştüm. Sonucumu merak ediyordunuz. Ben de bir video olarak bunu yapayım dedim. Eğer videolarımı beğenirseniz ve devamının gelmesini isterseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sonucu gösterdikten sonra diğer video planlarım hakkında da birazcık konuşma yapacağım ve bu video çok uzun olmayacak. O zaman hemen sonuçlara geçelim. Tek tek derslerdeki doğru ve yanlış sayılarımı söylemek istiyorum. Türkçe 19 doğru 1 yanlış, matematik 15 doğru 1 yanlış 4 boş, fen bilimleri 17 doğru 1 yanlış 2 boş, İnkılap tarihi ve Atatürkçülük 10 doğru, din kültürü ve ahlak bilgisi 10 doğru, yabancı dil 10 doğru ve merkezi sınav puanı 452,6629 ve genel yüzdelik dilimim ise 1. Direkt 1. İl yüzdelik dilimi de 1,43. Şöyle göstereyim. Direkt yüzdelik dilim küsuratsız bir şekilde 1 oldu. Merkezi sınav puanı da 452 oldu. İlk başta 2 falan olabilir diye bekliyordum yüzdelik dilim. Ama herkese zor geçmiş. En az full yapan 2018, ikinci en az full yapan da 2021 oldu. İstatistikler açıklandı. Oradan bakabilirsiniz. 97 kişi full yapabilmiş 36 ilden. O full yapan herkes, eğer izleyen varsa tebrik ediyorum hepsini. Siz de bu videonun altına yorumlara puanınızı ve yüzdelik diliminizi yazabilirsiniz. Sonuçlar da açıklandı. LGS maratonu artık bitmek üzere. Şimdi önemli bir süreç var. Tercihler var. Tercihler de olduktan sonra artık istediğimiz liseye kavuşacağımızı düşünüyorum. Sınav sonucum hakkında bu kadar konuşacaktım. Şimdi de video fikirlerimi ve video planlarımı anlatmak istiyorum. LGS 2022'ye girecek arkadaşlar için videolar hazırlamayı düşünüyorum. Onlara kendi senemden taktikler vermek istiyorum. LGS 2022'ye girecek arkadaşlara da taktikler vermek istiyorum. Onlar için videolar hazırlamak istiyorum. Nasıl soru çözülür, ders programı nasıl yapılır, kaç soru çözülmeli gibisinden. O da önümüzdeki sene okullar açıldığında yapılacak. Sanırım okullar da 6 Eylül 2021'de açılacak. Öyle duymuştum. Sonra diğer video planlarım da bu yaz oyun videoları yapmak istiyorum. Hatta kafa topu oyununu oynuyorum. Belki sesli bir şekilde de videolar çekebilirim. Oyun videoları. Sonra arada eğlence videoları da gelebilir belki. Video fikirlerinizi de aşağıya yazabilirsiniz. Bu video bu kadardı. Kısa bir video oldu. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.